For a recession.
Storm clouds of recession looming.
A recession is
Resesyon nedir? Bugün sizlere resesyonun yani ekonomide durgunluğun ne olduğunu anlatacağım. Çünkü son zamanlarda resesyon sözünü çok duymaya başladık. İsminden de anlaşılacağı gibi negatif bir durum. Ekonomi diye bahsettiğimiz şey aslında milyonlarca şeyi anlatıyor. Milyarlarca insanın tüketim alışkanlığı ve milyonlarca şeyin hepsi birbirine bağlantılı. Ve bu durumun sonucu olarak ekranda gördüğünüz grafiği ya yukarı çıkartıyor ya da aşağı indiriyor. İşte bu grafik G D P yani gayri safi yurt içi hasıla. G D P aslında ülke ekonomisinin fişi gibidir. O ülkede üretilen ve satılan şeylerin toplamını gösteren devasa numaradır. Tabii bu işin teknik açıklaması. Şimdi size G D P'yi günlük hayatımızdan örneklerle açıklayacağım. Gayri safi yurt içi hasıla. Bir restorandan aldığınız pizza olabilir. Netflix hesabınız, araba yıkama, bir çift ayakkabı, akıllı telefon, oyun konsolu, bir fincan kahve. Mobilya gibi alınan, satılan, üretilen mal ve hizmetlerin bir yıl içerisinde toplam G D P'yi yani gayri safi yurt içi hasılaya eklenir. Ve grafikte gördüğünüz her nokta o yılın G D P tutarını gösterir. Ancak bu şekilde G D P'yi özetleyebiliriz. Ne kadar artmış, ne kadar azalmış, yıllara göre performansı nasıl olmuş, bu veriler tam olarak ekonominin detaylı fişi gibidir. Şimdi Türkiye'nin gayri safi milli hasıla grafiğine bakalım. Grafikte gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında bir düşüş gerçekleşmiş. O günün güncel haberlerine baktığımızda beş Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte koalisyon hükümeti artan kamu maliyetleri nedeniyle bütçe açığı veriyor. Ve bu ekonomik sarmala dönüşüp hükümetin devalüasyon kararı almasıyla sonuçlanıyor. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dört iki bin yılları arasında yükseliş devam ederek iki bin iki bin bir yılında tekrar bir düşüş görüyoruz. Bu krizin de detayına bakınca Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında siyasi kriz bir anda tüm ülkeyi etkisi altına alan ekonomik krize dönüştüğünü görüyoruz. Buraya kadarki kısmı siyasi ekonomik nedenlerle oluşan bazı resesyon ve ekonomik krizlerdi. Bundan sonra iki bin ikiden iki bin sekize kadar ekonomide çok hızlı büyüme gerçekleştiğini görüyoruz. Çünkü bu dönemde tamamen kapitalist sistem uygulandı. Yani üretim ve tüketimin arttırılmasına odaklanıldı ve inanılmaz hızlı büyüme gerçekleşti.
Çünkü kapitalist ekonomik modelde doğru sistemin tüketim ve üretimin arttırılmasıydı. Eğer G D P artarsa her şey yolunda. Ancak bu grafikte de gördüğünüz gibi eğer grafik düşerse demek ki ekonomide kötü giden bir şeyler olduğunun göstergesi veya kötü şeylerin geldiğinin habercisiydi. iki bin sekizde Amerika kaynaklı mortgage krizinin tüm dünya ekonomilerine etkisiyle başka bir düşüş ve iki bin on üç yılına kadar tekrar yükseliş derken Covid dönemiyle tekrar bir düşüş gerçekleşti. Neyse ki tüm dünyada kurtarma paketleriyle para basarak ve kolay kredilerle oluşturulan hızlı tüketim derken bugün yaşadığımız devasa enflasyon dönemine geliyoruz. Bunlar işin teknik ve tarihsel açıklamasıydı. Şimdi size resesyonun bireyden başlayarak küçük bir kartopunun büyümesiyle ekonomide çığ etkisi oluşturmasını örneklerle açıklayacağım. Şimdi bu grafikteki bir noktanın içine gidelim ve ekonomide neler olduğuna bakalım. Kapitalist sistemde iki ana oyuncu vardır. Birincisi müşteriler, yani tüketiciler, İkincisi üreticiler. G D P'yi yani gayri safi yurt içi hasılayı aslında bizim içinde bulunduğumuz toplum ve firmalar oluşturur. Şöyle bir örnek yapalım. Mahallenizdeki fırına gittiniz. Siz ve semtinizdeki diğer müşteriler bir ekmeğe üç dolar ödüyor. Ve fırın bir firma olduğu için ekmek satışından kazandığı parayla dükkan kirası ve çalıştırdığı elemanlarına ödeme yapıyor. Ve bu ekmek satışından elde edilen parayla fırın sahibi dahil dükkan çalışanları ve dükkandan kira geliri elde eden kişi bu parayı kendi ihtiyaçları için başka sektörlerde harcama yapıyor. Mesela örneğimizdeki bayan fırın çalışanı kazandığı paranın bir bölümüyle sinemaya gidiyor. Dükkan sahibi kira gelirini başka işlerde kullanıyor. Bu şekilde para ekonomik sistemde dolaşıyor ve herkes hayatını sürdürüyor. Üretim artıyor, tüketimde herhangi bir problem yok ve buna bağlı olarak işsizlik problemi de yok. Yani herkes ihtiyaçlarını karşılayacak kadar gelire sahip. Herkes bir şekilde üretim ve tüketime dahil. İşletmelerde talebe daha fazla cevap verebilmek için kapasite arttırmaya başlarlar. Fırıncı daha fazla ekmek üretimi için dükkanını büyütür, daha fazla eleman çalıştırır, otomotiv firmaları daha fazla araba üretir, daha fazla ev gibi G D P'yi arttıracak üretim ve tüketim temelli yatırımlar yaparlar. Buna bağlı olarak ekonomi büyümeye başlar. Peki arkadaşlar, rüzgarı tersine döndürecek bir şeyler olursa ne olur? Bunlara en iyi örnek enflasyon.
Hadi şimdi örneğimiz üzerinden devam edelim. Müşteriler aynı fırından alışveriş yapmaya devam eder. Ancak ekmeğin fiyatını üç dolardan dört dolara yükseldiğini görürler. Fırıncı ne kadar fiyat artışının enflasyon ve artan üretim maliyetleri tedarik zincirinden kaynaklı olduğunu anlatmaya çalışsa da müşteriler artık ekmeği eskisi gibi sorgulamadan almamaya başlarlar. Belki de artık ekmeği evde yapmak daha mantıklı diye düşünürler. İşte bu noktadan sonra talep düşmeye başlar ve işletmelerde eski karlılık olmadığı için nakit akışında azalma oluşur. Ödemelerde zorluklar yaşanır. Artık ekonomide büyüme trendi sonlanmış ve düşüş başlamıştır. Bir anda işsizlik artar. Negatif toplum psikolojisi tüm tüketim alışkanlığını etkisi altına alır. Buna bağlı olarak birçok sektör zincirleme etkilenir. İnsanlar bir anda daha az harcamaya meyilli olur. Mahallenizdeki fırından berbere kadar, en küçükten en büyüğe tüm işletmeler bu tüketim değişikliğinden ciddi anlamda etkilenir. İşletmeler sipariş ve istihdamı azaltmaya giderek bu durum çok daha büyük boyutlara evrilir. Yavaş yavaş az üretim, az tüketim yapıldığı için artık ekonomi tam olarak resesyona, yani durgunluğa girmiş olur. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi en küçük bireyin tüketim alışkanlığındaki değişiklik tüm ekonomide çığ etkisi oluşturdu. Peki soru şu: biz şu an resesyonda mıyız? Açıkçası henüz bilmiyoruz. Resesyonda olduğumuzu söyleyebilmemiz için ekonomistlere göre üst üste üç çeyrek negatif büyüme gerçekleşmesi ve işsizlik oranlarında artış olması gerekiyor. Türkiye'nin yıllık bazda G D P değerlerine baktığımızda son iki yıl yüzde on bir nokta dört ve beş nokta altı olmak üzere pozitif büyümenin gerçekleştiğini görüyoruz. Yani bu veriler bize henüz Türkiye'de resesyonun söz konusu olmadığını gösteriyor. Aynı şekilde Amerika'nın yıllık bazda G D P değerlerine baktığımızda iki bin yirmide eksi iki nokta iki küçüldüğünü görüyoruz. Ancak son iki yıl yüzde beş nokta sekiz ve bir nokta dokuz olmak üzere pozitif büyüdüğünü görüyoruz. Türkiye'ye göre daha düşük büyüme oranı olduğundan dolayı Amerikan ekonomisi resesyona daha yakın verilere sahip. Amerika'nın ekonomik büyüklüğünü göz önüne alarak bu değerlerin diğer ülke ekonomileri için dolaylı olarak resesyon riski taşıdığını görüyoruz. Arkadaşlar, elimden geldiğince basite indirgeyerek resesyonu anlatmaya çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapabilir, daha fazla ekonomi ve Amerikan borsası hakkında bilgi almak için kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer siz de profesyonel olarak Amerikan borsasında trade yapmayı öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki linkten eğitimime dahil olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Cuma günü Free Talk'ta görüşmek üzere.